Elif'in Lezzet Evi'nde YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Bugün ne yapacağım ben sizler için? Bugün e, sizler için tam organik e, tavuk göğsünden size Adana kebabı yapacağım. E, geçenler ben size göstermiştim e, köyde hayat nasıl geçiyor diye kendi hayatımı, etlik tavuklarımı göstermiştim. Etlik tavuklarımı kestim ben. otuz adet buzdolabına indirdim. E, böyle çıkarıp çıkarıp değerlendiriyorum. Şöyle bir tane göğsüm var. Burada yüz gram e, kuzu e, gömlek yağı var arkadaşlar. Şöyle bir avuç, yani yüz grama yakın gömlek yağım var. Ee, bu benim kendi kuzumun yağı. Bu benim kendi tavuğum. Burada benim tamamen bahçemin ürünleri var. Ee, malzeme listesine gelelim arkadaşlar. Ee, benim e, tavuk göğsüm biraz büyük, şöyle büyükçe biraz, yani bir kiloya yakın. Bir adet tavuk göğsü, bir avuç e, kuzu e, gömlek yağı, bir adet büyüğünden soğan, şöyle iki diş sarımsak. Normalde iki adet yeşil biber ama benim yeşil biberlerim küçük. Bahçe biber olduğu için şöyle küçük olduğu için ben birkaç tane koydum. iki adet yeşil biber, bir adet büyük kapya koyacağız arkadaşlar. Ee, siz bunlara takılmayın. Benim çünkü kapyalarım, bahçemin kapyaları küçük olduğu için ben üç tane koydum. Yani bir adet kapya, iki üç adet yeşil biber, iki diş sarımsak, bir, bir adet soğan. Burada baharatlarımız var arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı unumuz var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı e, toz biber, e, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı kekiğimiz var. Baharatlarımız bunlardır. Maydanozumuz var. Bahçeden doğranmış, derin dondurucuya konulmuş maydanozumuz var. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Tavuk etimizi ayıracağız. Tavuk etimizi e, kıyma yapacağız. Şöyle güzel bir kebap yapacağız. Tavuklarımızı kıymaya çevirelim. Şöyle ben yarı yarıya, mikserim küçük olduğu için yarım tavuk göğsü, yarım tavuk göğsü olarak ezeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde kıymamızı yaptık, tavuk kıymamızı. Bakın benim burada tam bir kilo tavuk kıymam var. Yani bir tane göğsüm benim bir kilo geliyor arkadaşlar. Şöyle şöyle hemen kıyma haline getireceğiz. Yumuşak olsun diye köftemiz, çünkü malum tavuk tavuk eti kuru olur. Bu şekilde arkadaşlar şöyle kıyma haline gelene kadar bu yüz gram iç, iç yağımızı şöyle iyice ister zırhla, ister satırla, ister bıçakla şöyle çekin. Benim tamamen dediğim gibi tabakta ne varsa organik. Hepsi bahçemin mahsulü. Doğradık. Şimdi hemen şöyle irice yeşil biberlerimi de doğrayacağım içine. Siz damak zevkinize göre acı tatlı tercih edebilirsiniz. Şöyle hemen birkaç parçaya bölüp sebzelerin içine ilave edebiliriz.
Evet, bütün sebzelerimiz blenderımızda yerini aldı arkadaşlar. Şimdi en son şöyle maydanozumuzu da koyalım. İçerisine yarım demet maydanoz. Şöyle çekeceğim. Evet arkadaşlar, kıymamız, tavuk kıymamız burada. İç yağ kıymamız burada. Geçin ben şöyle bir kabın üzerine alıyorum. Ezdiğim sebzelerim var. Evet, şimdi diyeceksiniz neden blenderın içinden süzgece aldın sebzelerini. Kebaplarımızın üzerlerine süreceğiz pişme esnasında. Hem lezzet hem görünme amaçlı. Şöyle sebzelerimiz suyunu alacağız buraya. İçimizin üzerine boşaltalım. Şu suyumuz, sebze suyumuz, değerli suyumuz burada dursun arkadaşlar şöyle bir. Şimdi burada baharatlarımız var. Onları üzerine ekleyeceğim. Hemen şöyle yoğuracağım arkadaşlar. Tavuk Adana yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iyice yoğurun arkadaşlar. Yağısı, eti, baharatı tamamen birbirine geçsin. Hemen buzdolabıma koyacağım. Üstüne streç film koyacağım. Buzdolabında birazcık sertleşsin. Ondan sonra hemen köftemizi sarmaya geçeceğiz. Hemen ben bu sebzemin suyunu e, lezzetlendireceğim. İçerisine şöyle e, yarım yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı kimyon atıp üç yemek kaşığı kadar da şöyle yemek kaşığı zeytinyağımızı da koyduk içerisine. Evet, sosumuz hazır. Şöyle elimizi hemen hafifçe suluyoruz. Şöyle nemlendiriyoruz elimizi. Şöyle bir mandalina büyüklüğünde içimizden alıyoruz. Şöyle benim e, tahta Adana kebap şişlerim var. Eğer yoksa sorun değil, çöp şişlerinizde iki tane üç tane yan yana koyup onlarla da yapabilirsiniz. Şöyle eşit bir şekilde şişimizin her tarafına gelecek şekilde şöyle yayalım. Yaparken bu esnada tam e, eldiven giyerseniz daha düzgün kebaplarınız olur. Benim eldivenim kalmamış. Şöyle elimizi ıslatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kebaplarımız ne kadar da çabuk oluyor. Son kebaplarıma geldim. O kadar kolay ki arkadaşlar bu yemek, o kadar lezzetli ki. Ee, bir tane tavuk göğsüyle şu an ben on dört adet Kebabım çıktı arkadaşlar. Eğer biraz daha küçük yaparsanız, ben gördüğünüz gibi dolu dolu yapıyorum. Şöyle e, baya bir portakala yakın, yani büyük bir mandalina büyüklüğünde etlerim benim. Biraz daha ufaltırsanız, ben on dört tane yaptım. on sekiz tane, yirmi tane çıkabilir arkadaşlar. Bir tane sadece tavuk göğsünden, ama dikkatinizi çekerim, benim tavuk göğsüm e, normal tavuk göğsü değil. Benim tavuklarım e, dörder kiloluk tavuk olduğu için, etlik tavuk kendim beslediğim için, yani benim göğsüm bir kiloydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl dolu dolu. Yani iki tane şiş olacak kebabı ben bir taneye koyuyorum arkadaşlar. Daha etli olsun diye. Daha içi yumuşak olsun diye. Şöyle hemen yayıyoruz. Şişimizin üzerine formunu veriyoruz. Şöyle iyice tutturalım. Evet. Gördüğünüz gibi ne kadar da kolay evde kebap yapmak. Bir tane tavuk göğsüyle on dört adet tavuk şiş yaptım arkadaşlar. Tavuk kebabı yaptım. Şöyle bir bakın. Tavuk Adana. Şuraya ben iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyacağım. Fırçamla telimi yağlayacağım arkadaşlar. Şöyle yağlı kağıt sereceğim. Şöyle düşen damlayan kebaplarım suları yanmasın diye, tepsim de batmasın. Telimizi yağladık. Şişlerimizi diziyoruz arkadaşlar. on dört adet şişimiz çıktı dolu dolu. Evet canlar, fırınımız iki yüz elli derecede ısınmakta şu an. Hemen köftelerimizi fırına vereceğim ben. Harcımız var. Bunları on dakika sonra bize bunlar lazım olacak. on dakika kebaplarımız böyle pişecek. Evet arkadaşlar, on dakika demiştim ama benim beş dakikada ön pişme oldu. Ön, kebaplarımın ön pişmesi hazır oldu arkadaşlar. Şöyle hemen hazırladığım sosumdan üzerlerine sürüp bir beş dakika daha pişireceğim. Tekrar fırına koyacağım. Bir beş dakikada böyle pişecek. Ondan sonra alt üst çevireceğim. Evet arkadaşlar, kebabımız pişerken biz boş durmuyoruz. Şöyle yanına soğan salatası yaptık. Hemen üzerine limonunu sıkalım soğanımızın. İçine maydanoz, sumak, pul biber, sıvı yağ, limon, maydanoz. Şöyle muhteşem bir kebabımızın yanına soğan salatası yaptık. Evet, salatamız da hazır. Kebabımızın son beş dakikası. Domateslerimiz bahçeden. Evet, domateslerimiz de hazır. Şöyle hemen yanına yer açıp domateslerimi oraya bırakabilirim.
Evet, salatamız hazır. Hemen kebabımızı bir kontrol edelim. Kebaplarımızı çeviriyoruz. Şöyle bir tarafı pişti. beş dakika pişti. Sosunu sürdüm. <clears throat> beş dakika daha pişti. Hemen şimdi çevirip fırınımız üstten ayarı en yüksek dereceye koydum arkadaşlar. Tavuk olduğu için zaten çabuk pişiyor. İyice kurutmamıza gerek yok. Hemen çok çabuk pişmesi gerekiyor. İçinin yumuşaklığı kaybolmasın diye. Hemen tekrar fırınlayacağız. Kontrollü şekilde şöyle hemen altı yedi dakikada pişmesi gerekiyor. Nar gibi kızardı. Evet canlar, kebabımız pişti. Gördüğünüz gibi şöyle nar gibi kızardı. on dört adet Adana, tavuk Adana'mız pişti. Hemen dürüm yapmaya geçeceğiz arkadaşlar. Lavaş yapmadım. Şöyle hemen burada birazcık tereyağı, birazcık sıvı yağ, çok az salça, biraz toz biber. Şöyle hemen bir ekmeğime lezzet versin diye çok az şöyle hemen ekmeğimi yağlıyorum arkadaşlar. Lavaşlarıma yine aynı bu şekilde yapıyorum ben. Şöyle tekrar katlıyoruz ekmeğimizi. Ekmeğimizi yağladık. Yağımızı kenara aldık arkadaşlar. Şöyle Adana'mızı hemen, çok sıcak. Evet, Adana'mız hazır. Şöyle soğan salatamızı koyalım yanına. Domates dilimlerimizden de koyalım. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem dürümümüz hazır arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi dürümüm hazır arkadaşlar. Hemen bunu yana alacağım. Sunumluk. Bir yarım daha düreceğim. Evet, hemen bir tane daha düreceğim arkadaşlar. Şöyle. Domatesimizden koyalım. Evet, bunu hemen düreceğiz. Hemen ben bir dürüm daha yaptım.
Buyurun dürüme. Tavuktan Adana yaptık. Evet arkadaşlar, tavuktan Adana yaptık. Adana kebabı yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet yaptım. Bugünlük de böyle olsun dedik. Adana kebabı yaptık tavuktan. Tavuk Adana kebabımız hazır. Şöyle bir tanesini sardım. Ee, buraya e, dürüm yapmadım. Bir tanesini dürüm yaptım, kestim. on dört adet kebabımız çıktı. Adana kebabımız çıktı. Evet canlarım, bana hala abone değilseniz bu videomdan sonra abone olabilirsiniz. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlarım. Kanalımda kalabilirsiniz. Bana bir emoji çiçek böcek gönderirseniz çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız çok memnun olurum arkadaşlarım. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.